Hocam yeni sezon hayırlı uğurlu olsun. Ee, daha önce yaptığınız açıklamada hocam e, Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını, rakiplerin sıralamayı belirlemesi gerektiğini söylediniz. O açıklamanızdan sonra bir takım transferler yapıldı. Siz de takımınızı gördünüz, rakipleri gördünüz. Ee, bununla ilgili aynı şeyleri düşünüyor musunuz? Volkan Demirel'i sanırım yayıncı kuruluşta söylemişsiniz. Onunla ilgili bir iki cümle bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar bunlar yönetimle tartıştığımız, konuştuğumuz, çalıştığımız ve birlikte karar vermek üzere olduğumuz bir süreç. Bu süreç işliyor. Ve bu süreci de e, birkaç gün içerisinde daha da netleştireceğiz. E, hiç merak etmeyin, Fenerbahçe taraftarı da merak etmesin. Bu konudaki işleyiş devam ediyor. Biz şu andaki durumumuza, takımımıza ve bu takımla e, daha yüksek becerileri nasıl yapabiliriz ona bakıyoruz. İyi oyuncularımız var. Oynamayı seven, birlikte olmayı seven iyi oyuncularımız var. Çok tecrübeli ve deneyimli oyuncularımız var. Bunlarla birlikte biz performansımızı nasıl arttırırız ona bakıyoruz. Diğer dediğiniz konuysa bizim e, arka tarafta oldukça yoğun bir şekilde çalışılan konu. Birkaç gün içerisinde de bazı şeyler netleşecektir. Sizinle de paylaşırız. Şampiyonluk konusunda evet biz başka bu zorlukları biliyoruz ve bunun için deneyimliyiz. Ama bu zorluklarla çarpışacağımız, yarışacağımız uzun bir maratona çıktık. Bu maratonu göğüsleyebilecek önce taraftarımız, camiamız ve hep beraber bir bütün ve birliktelikle bunu daha önce yapan, defalarca yapan, sanıyorum yirmi sekiz kere yaptı, yirmi dokuzuncu bekliyor, yapan bir takımız biz ve biz bu takım olarak omuz omuza bunu yapabilecek başarıya da beceriye de sahibiz ve bunu yapmak için de kenetlendik ve yapmaya e, gönül verdik, yapacağız.
Ee, hocamız hafta içi çok e, iddialı açıklamalar yaptı. Galibiyete inanmayanlar bizimle gelmesin diye bir açıklaması vardı basına yansıyan. E, ama farklı bir mağlubiyet aldı. Bundaki en büyük etken nedir? E, bir de hakemlerin sonuca çok büyük etki ettiğini düşünüyor mu?
Ya genel olarak değil de bu maç için konuşalım hakemler hakkında. Fenerbahçe kazandı, bu hak etti maç kazanma.
Hoje Fenerbahçe foi melhor de nós,
Bizden iyi oynadılar.
mas não é fácil também, porque eu vi agora a imagem. Primeiro penalti não foi nada.
İlk penaltıda izledim biraz önce gelmeden önce buraya. Hiçbir şey yoktu.
Mas não perdemos o jogo porque eles fizeram nada no <laughs> primeiro.
Yani bu sebepten dolayı kaybetmedik maçı.
Era.
İlk hatadan dolayı değil ama
Não quero falar sobre árbitro.
Hakemler hakkında konuşmak istemiyorum.
Eu tenho muito problema dentro da equipa.
Takımın içindeki sıkıntıları çözmeye çalışacağım. Onlara odaklanacağım.
Não é fácil para ganhar em Fenerbahçe.
Evet, bu söyle ben verdim bu röportajı. Ama takım oyuncularımı motive etmek, taraftarı, şehri motive etmekti benim amacım. Buraya gelirken de bu maçın kolay olacağını düşünmüyorduk. Zor bir maç bizi bekliyordu. Öyle de oldu. Ya ben yirmi yıllık kariyerimde şöyle bir olay hiç karşılaşmadım. yirmi dakika içinde üç penaltı çalındı lehimize. Ama bunlar da oluyormuş demek ki. Ya ben gelirken zaten takımı buraya beş tane yemeyelim, üç tane yiyelim diye de hazırlamadım. Buraya gelirken her hocanın bir görevi var. Ben de onu yaptım. Hakemin hatası yok burada tabii ki. Bu bizim hatamızdı tamamen.
Ya ben şimdi ister ilk on birde oynayayım ya da maça gireyim. Kendime hep iyi hazırlanıyorum. Ee, iyi, iyi hazırlanıyorum. Ee, tabii ki şutlarım da iyi. Bunu şeyde de göstermiştim öbür tarafta. Ee, tabii ki bunu burada da devam göstermek istiyorum. Takım olarak bence bugün çok iyi bir maç oynadık. Ee, bizim için çok önemliydi. Ee, bu haftada genel olarak zaten bir aydır iyi çalışıyoruz. Hocamız bizi bu maç için iyi, iyi hazırladı. Ee, skor da zaten belli. beş sıfır. beş sıfır herhalde. beş mi altı mı da unuttum. Ee, ilk maçı, ilk maç için gerçekten çok iyiydi.
Taraftarın bugün şampiyon tezahüratları vardı. Bu sizi nasıl etkiledi? Şampiyonluğun geleceğine inanıyor musunuz?
Evet, e, kesinlikle inanıyorum. E, çok iyi bir takımımız var. E, tabii ki hedefimiz o dört, dört yıldızı bu sene kesinlikle almak istiyoruz. Şampiyon olmak istiyoruz. Taraftarımızla bence borcumuz var. Geçen sene maalesef her şey istediğimiz gibi gitmedi. Ama bu sene gerçekten takım olarak, hoca olarak, bütün Fenerbahçe olarak çok iyiyiz. Ee, ve de çok inanıyorum taraftarlarla beraber e, bu sene yani kesinlikle bana sorarsanız şampiyon olacağız inşallah.
Fakat şunu sorayım. Biraz önce skoru söylemekte zorlandım. beş sıfır mı altı sıfır mı diye. beş golü kimin attığını söyleyebilir miyim?
<laughs> Kim atmıştı ya, dur. Nabil miydi? Kim attı abi? Ha, Moses. Ya herkes attı diyelim.
Ferdi attı. Yalnız bu çocuk Galatasaray'dayken çok iyiydi biliyorsun, hatırladın mı?
Tabii tabii.
Tolga.
Müthiş.
İlk geldiğinde ilk geldiğinde
Sonra sakatlandı ilk yani. Sonra sakatlandı. Yalnız forma alabilir. Eğer fizik olarak iyi duruma gelirse, yani hazır olursa, çünkü iyi futbolcu, güçlü oyuncu, orta sahada kendine yer bulabilir.
evet. Topu da iyi kullanıyor senin.
Fundamental kuvvetli, evet.
Yo, orta sahada kendine yer bulabilir. Kuvvetli bir oyuncu ve iyi bir alternatif de olabilir.
Çok evet, çok ağır bir sakatlıktan çıktı.
Arda evet.
Eğer eski fiziksel Galatasaray'a ilk geldiği durumu bulursa inan bana bizim Ozan Tufan'dan daha faydalı olur.
Aynen. Çok da bu farklı, daha daha akıllı, daha.
Çünkü he, şimdi Ozan Tufan'ı bir anlamsız şekilde Fenerbahçeliler Tekrar kazandık gibi bir şeye girmişler çok daha erken.
Seviyorlar ama çok seviyorlar.
Yani tamam da Alanyaspor'da oynadığı altı yedi maçla Ozan Tufan gene geldi uçacak falan diye bir şey beklemek bizi hayal kırıklığına uğratır.
Evet. Olmaz tabii.
Bugünkü maçı evet bir ölçü almıyorum. Ozan Tufan da bugün vasat bir oyun oynadı. Ne kötü ne iyi. Vasat idare etti.
Vasat. Tam vasat.
İdare etti. Ama yarın lig kızıştığında ben Emre Belözoğlu'nun yanında daha çok koşan, daha çok kreatif işler yapabilen bir oyuncu isterim, beklerim.
Ben Tolga'nın formayı alacağını düşünüyorum.
Gönlümden geçen o. Ama Tolga Ciğerci'nin fiziksel durumdan büyük bir sakatlık. Bir buçuk iki yıldır adam sakat.
Tabii.
Ortada
Aynen öyle.
Ya evet, eğer fiziksel durumu eski haline, Galatasaray transfer olduğu ilk haline gelirse Fenerbahçe orta sahada inan bak bu Tolga Aslanlar, Mehmet Ekiciler, Zaçlar var ya, bunlar hep Fenerbahçe'nin üstünde bir yük.
yok ya.
Ne oyuncu var yalnız?
Bak bunlar yük ama Sinan, bunlar oyuncu.
Sen kaç transfer istiyorsun Apo abi?
Ha bir de size bir şey daha söyleyeyim.
Onu bir söylesene. Üç transfer dedin. Say abi.
Ben üç tane kesin.
Üç. Peki isim de söyle.
Bir tane bir, abi
Kafa var değil, sınırsız para var.
Ben Mehmet Ekici'yi Mehmet Ekici'yi kenara atmam Apo be.
hayır, bir tane ben atarım. Ben atarım. Mehmet Ekici'den bak iki yıl beklendi Sinan. Bak bir oyuncu iki yıl bir kulüpte.
Alternatif olur abi. Hayır, alternatif.
İsteneni veremedi abi.
Evet ve Sinan bir şey oldu bak bir söyleyeyim sana.
İsteneni ver. İsteneni ver. Bence de Apo abi, ben sana katılıyorum.
altmışta altmışta oyuna giriyor, seksende sakatlanıyor çıkıyor. Baştan başlıyor, otuz yedide sakatlanıyor çıkıyor.
Ya bir istikrar yok.
Şimdi bak bu oyuncular, bu oyuncular bak bu
Tam hazır olmadan oynuyor işte.
Evet, evet, evet.
oyuncular söyleyeyim sana bak bugün bir ilginç bir şey.
İstikrar yok, istikrar yok.
Bugün ilginç, bana göre Türk futbol tarihinde ilk defa çok ilginç bir şey oldu. Bu gerçek bir haber mi yoksa biraz dolma mı, köpürtme mi size soracağım.
Hangisi?
Şimdi ben hiç hayatımda bir futbolcunun kulübe gidip ya bana çok para veriyorsunuz, bana verdiğiniz parada yüzde kırk indirim yapın dediğini hiç duydunuz mu siz?
Alper.
Evet.
Ya hayda, ben ilk defa duyuyorum.
Ben de ilk defa bugün duydum Alper Potuk'un böyle bir şey oldu.
Ben söyleyeyim mi? Ben sana söyleyeyim mi?
Bu, evet bu nasıl yani?
Hayır, ben sana söyleyeyim mi neden olduğunu? Çünkü niye biliyor musun Apocuğum?
Evet ne abi bu?
Fenerbahçe'de oynayayım ve çok da iyi paralar aldı.
Yes.
Ciddi paralar da aldı. Ben yeter ki Fenerbahçe'de kalayım. Rakam önemli değil. Çünkü büyük paralar kazandı Alper. Hakikaten çok ciddi paralar aldı. Ya bundan sonra benim için kariyer daha önemli. Fenerbahçe'den gidersem kariyerimin de bitecek diye düşündüğünden dolayı ondan dolayı bu teklifi yapmıştır. Mantıklı bana göre. Gidecek nerede oynayacak abi?
Mantıklı mı?
Fenerbahçe'de o, orada iki milyon euro alacağına Fenerbahçe'den beş yüz bin euro al abi.
Ya onun açısından mı?
Fenerbahçe'li Alper'sin yine.
Ama bu kadar böyle jest yapan bir insan şu jesti yapsa daha iyi değil mi? Ben bu kulüpte dört sene beş senedir oynuyorum. Hiçbir katkım olmadı evet.
Ben gideyim artık.
Dünyada parasını aldım bu kulübün.
Demek Fenerbahçe'yi seviyor.
Yüzde kırkını indirip gene alayım, oturarak alayım demek mi iyi bir şey?
Demek
Yoksa evet ben beş senedir bu kulüpteyim, çok büyük para aldım.
Fenerbahçe'yi seviyor diyebiliriz.
Karşılığını hiçbir şekilde ödemedim. Bırakın beni bir Anadolu kulübünde gideyim, oynayayım. Hem siz parasal olarak kurtulun. Ben de size yük olmaktan kurtulayım. Hem Fenerbahçeli'ni gösterirsin hem kendine bir kapı açarsın.
O da bir o da bir fikir. Tabii o da bir fikir.
Ha beni burada ne olur tutun yüzde kırk ben aşağı ineyim. Bu, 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 bu anlamsız yani.
O da bir fikirdir. Ama dediğin gibi Fenerbahçe'nin bayağı da Fenerbahçe'nin çok geniş bir kadrosu var.
Çek git oyna kardeşim başka yerde. Olmuyor burada işte.
Ben Fenerbahçe'ye söylüyorum. Bir tane stoperle bile bir işi bitirebilir. Bir stoper bile yeterli.
Öyle mi? Üç tane dedi ama şey. Üç tane alacağız dedi.
Ya ben bir stoper, bir stoper bile.
Ahmet Hocam bile be, he?
Bir stoper bile arkaya koyarsa Fenerbahçe iyi olur.
Tabii çabuk ama çabuk.
Çabuk.
Senin lafınla kurt köpeği dedin yani.
Aynen kurt köpeği gibi bir tane stoper böyle adam yolda yakalayacak adamı.
Bir çabuk adam lazım. Değil mi?
Hocam yarı yolda yakalayacak adamı böyle ensesinde düşecek.
Çabuk adam lazım.
Çünkü Zanka ağır bir oyuncu belli. Birebir yakalandı mı çok fena.
Hadi bak.
Evet.
Onun için
Bu haftayı da noktaladık böylelikle.
Hadi bakalım hayırlısı.
Bu haftayı noktaladık.
hayırlı olsun.
Ee, Abdülkerim hocama, Ahmet hocama, Rasim'e ve Sinan abime çok teşekkür ediyorum.
Derin futbol. Ah.
Sevgili seyirciler, cumartesi akşamı biz yine Sinan abiyle Beyaz Futbol'da kepenkleri açacağız. Cumartesi Fenerbahçe maçı var.
E, e, siz ben yokum. Ha.
Fenerbahçe maçıyla kapattık. Fenerbahçe maçıyla açacağız tabii.
Ertem'cim bir kişiye selam söyleyebilirim. Çok sevdiğim.
Tabii.
Eyvah.
Evet. Engin Tuna kardeşim. altmış sekiz Aksaray Belediyespor kalecisi. Hem müthiş kaleci hem iyi Fenerbahçeli. Ona selamlar söylüyorum. Oğlum iyi sezonlar geçir. İleride seni Fenerbahçe kalesinde görmek istiyoruz.
Evet, e, yeni futbol sezonunda size ve değerli ekibinize başarılarınızın devamını dileriz diyor. Eray Varlık kardeşim Nürnberg'den ve Yaver Bakdemir Büyük Fenerbahçeli, çok teşekkür ediyoruz çiçekleriniz için. E, Neşe Sapmaz kardeşime de çok teşekkür ederim. O da sağ olsun, var olsun. E, bugün çiçeğini gönderdi.
Ertem program bitti.
E, çok teşekkür ediyoruz.
Ertem.
Azerbaycan'a çok selamlar.
Burhan Kuzu eski milletvekilimiz, anayasa
Evet.
Aa çok.
profesörü Sayın Burhan Kuzu'ya da çok teşekkür ediyorum.
Çok destek oluyor evet herkese.
Bugün Fenerbahçe statında da tezahürat yapmışlar kendilerine. Biliyorsunuz o Selçuk Dereli ile ilgili ilginç bir tweet atmıştı. Teşekkür ediyoruz hocam. Selamlar, saygılar sevgili
Eyvallah.
Herkese hayırlı geceler diliyoruz sevgili seyirciler.
hocam.
Hoşçakalınız.